Ee, evet. Evet.
Merhaba.
Bu senin yakınını alıyor.
Hoş olur mu yemek yani?
Ne?
Burada hoş olur mu yemek yemek?
Ye ye.
Hı. Ye ye.
Sıkıntı yok. Ye ye. Evet, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Defne ile birlikte röportaj yapacağız. Defne'ye sormamı... Dün ne yaptım biliyor musun? Bir tane bizim grup var, bu takipçilerim olduğu bir grup.
Evet. Hı hı.
Oraya dedim Defne'ye merak ettiğiniz sorular varsa soracağım dedim. Sordular böyle birkaç tane. Onları cevaplayacaksın sen. Böyle güzel bir video olacak.
Tamam, güzel.
Bu arada harika bir şey görüntü.
Yay.
Bekle çevireyim bakalım.
Çok tatlı bir yer. Tabii kasırga odası olduğu için. Falan şey.
Bak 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 baba baba baba. Çeviremiyorum ha.
Aa ne tatlı.
Bak çok tatlı görünüyor.
He.
Evet. O zaman yavaştan sohbetimize başlayalım.
Başlayalım.
Öncelikle oyunculuğa nasıl başladın? Bu sana çok soruluyordu.
Ha.
Evet.
Oyuncular şöyle. İşte e, ben her zaman böyle taklitler yapmayı ve hani yüz mimiklerimle bir şeyler göstermeye bayılırdım. Sonra altı yaşında, yok yedi yaşında. altı ya da yedi yaşında e, Ayla Algan Drama Sanat Akademisi'ne kaydoldum. Orada bir sene sanırım e, drama yaptıktan sonra Güldüğü Güldüğü adlı projeden insanlar <laughs> nasıl denir bilmiyorum. İşte sorumlular falan geldi. Orada bir sürü bayağı dört yüz beş yüz kişinin arasından seçim yaptılar. Güldüğü Güldü'ye katıldım. Öyle başladım.
dört yüz beş yüz kişinin içinden.
Tabii, tabii.
Oo, bayağı fazlaymış. Helal olsun valla, dört yüz beş yüz kişinin kısımın içinden seçilmişsin.
Kesin.
Gerçekten helal olsun. Peki kaç yaşında başladın bu oyunculuğa?
Hangisi? Güldüğü Güldüğü. İlk projem Güldüğü Güldü'ydü.
Evet.
<laughs> yedi.
Tamam. yedi yaşından başladın.
He.
He.
Aha, ha.
Neyse.
Ha, tamam.
Peki.
Evet.
Oyuncu olmasaydın hangi mesleği seçerdin? Bu da çok sorulmuştu.
Çocukken ne mesleği?
Çocukken değil, yani büyüyünce.
Büyüyünce.
Şu an oyunculuk mu düşünüyorsun?
Yok. Şimdi bir sürü düşündüğüm meslek var. Cerrah olabilirim.
Cerrah mı?
Ha, cerrah, cerrah. İnsanları kesiyorum. <laughs> E, yok. E, beyin cerrahı, kalp cerrahı falan.
Hı hı.
Ya da oyuncu olabilirim.
Oyunculuğun dışında demiştim ama.
Ha, mantıklı tamam. İşte ne, ne var? Cerrah, dans, koreografi bilmem nesi. Ne deniyor ona? Bilmiyorum işte öyle şeyler. O kadar.
Anlıyorum. Pekala.
Evet.
Ee, sen yemeğini yemeye başla istersen. Çünkü soğutma yemeğini. Ne yemeği yaptın bugün?
Bugün arkadaşlar yemek e, pro- Devam edelim. E, yemek programımızda şey var. Domatesli noodle ama aslında domatesli makarna gibi bir şey. Yani tam noodle olmadı ama işte ya domatesli noodle o kadar.
Domatesli makarna. Anladım.
Çok mümkün.
Sen dene o zaman, nasıl bir puan ver, ona göre tarifini falan veririz.
Yemek programı mı kardeşim?
Dene kardeşim.
Allah kahretmesin, nasıl yiyeceğim ben bunu? Puh. Anam demişti tabak al diye ama almadım.
Niye? Kanka o spagettiydi ama yani.
Noodle kanka.
Noodle değil kanka o.
Noodle.
Noodle değil kanka.
Paketin üstünde Raymond yazıyor. Raymond, Raymond.
İngilizce hocan kim senin?
Beğendim. Güzel.
Güzel mi? Zaten sen her şeyi güzel biliyorsun ki.
Evet, abi. Ben yemek yemeyi çok seven bir insanım. Birisi bana...
Arkadaşlar çok yiyor. Çok çok fazla yiyor Defne.
Evet. Birisi bana hediye verecek olsa böyle tatlı şeylere bayılırım. Bir de yemekler. Mesela yemek sepeti yapıp böyle, oo, çok güzel olur. Bayılırım.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Kendini komik falan mı zannediyorsun?
Hayır. Yemek yemek çok güzel.
Abi bekle, durduracağım şunu. Ciddiyim ama sıktı yani. Dur.
Oğlum sohbet yapacağız diyorsun.
Kanka sohbet edeceğiz etmesine de yani. Kanka ilk önce ben sana soru soruyorum. Burada dalga geçer gibi cevap veriyorsun.
Onun neyine dalga geçiyorum?
Kanka bak sana soru soruyorum. Bak ciddiyim kanka. Komikmiş gibi davranıyorsun. Komik olduğumu falan mı düşünüyorsun?
Yok lan, komik değil.
Tamam da ben burada bir şeyler soruyorum. Yemek nasıl diyorum? Burası yemek programı diyorsun. Ya ben diyorum abi sana. Bir şeyleri yapacaksın yani.
E, işte yemek...
Ben böyle boş boş durmaya gelmedim ki buraya.
Yemeğin tarifini ver diyorsun. Yemeği tat diyorsun, puanla diyorsun.
Puanla demedim. Tat nasılmış dedim, ona göre tat. Ya millet belki merak ediyor kanka. Oradaki şeyde çalışmıyor şu an.
Çok güzelmiş. Çalışıyor mu? Çalışmıyor. Puh.
Birazdan alacağım.
Çok güzel, çok güzel.
Kanka senden böyle başka videolar çekelim. Hiç oturup sohbet edilmiyor ki seninle.
E çekelim.
Ayrıyetten kanka geçen vlog izledim. Dün yani birkaç gün önce vlog yayınlamıştım. Kanka Yağız'ın şey var ya, bisküvisini deniyoruz. Bana orada gelmiş sus be diyorsun.
Hı hı.
Kanka sen yani kusura bakma da kimsin bana sus be diyorsun?
Oğlum şaka yapıyorum lan.
Kanka ama şaka olarak algılanmıyor. Yorumları falan okudun mu?
Hayır, okumadım.
Ya ben milletin içinde kimseyi ezmeyi sevmiyorum. Bak seni de seviyorum ama daha dün tanıştığım kızsın yani, kusura bakma ama. Haksız mıyım Ülkü?
Kanka iki günlük tanışmış kızım gelmiş bana sus be diyor.
Özür dilerim aşkım. Bir daha demem. Canım.
Tamam yaptığın hoş değil kanka. İstersen...
Özür dilerim. Özür dilerim.
Yok kanka özür dilemene gerek yok.
Vallahi.
Özür dileyecek bir şey yok. Ama gerçekten rahatsız oldum yani. Bana nasıl sus be diyor biliyorsun ki? Sana kim bu hakkı veriyor?
Özür dilerim. Bir daha, bak bir daha yapmam.
Kanka özür dilemene gerek yok bak.
Bir daha yapmam. Tamam. Hadi bir şey söyle.
Çekmeyeyim kanka, istemiyorum da.
Tamam.
Tamam.
Sen nasıl istersen.
İstemiyorum çekmek. Bunları da alalım abi. Gelmiş orada boş boş konuşuyorsun kanka. Kanka bak ciddiyim, bir şey olacak şimdi. Komik miydi şimdi düştü?
<laughs>
Sana sinirleniyorum ama niye hala gülüyorsun Defne? Komik bir şey yok ortada.
Hayırdır, ne videosu çekiyorsun? <laughs>
Kanka bir videosu çekmiyorum şu an. Gidip bakabilirsin de yani neye gülüyorsun abi? Neye gülüyorsun? Arkadaş dediğin düştüğünde güler mi? Ha?
Komikse güler tabii ki.
O zaman sen de düş, ben de sana güleyim.
Yargılama. <laughs> Evet. Ben kendime gülüyorum zaten düştüğümde.
Kanka ben ona düştüm, sen ona gülüyorsun.
<laughs> Hayırdır, senin sinirlerin bozuk.
Kanka sinirleri falan bozuk değil bak. Zaten vlog konusunda çok sinirliyim. Yorumlarda o kadar çok şey yazmışlar ki senin hakkında.
Benim sinirli olmam gerekmiyor mu ya?
Kanka ben ne anlatıyorum, benim sinirli olmam gerekmiyor mu diyor.
E ben dedim sonuçta, bana hakaret etmiyorlar mı?
Kanka ama orada sus be demişsin. Bak ben orada kaç kişi vardı? Yaman abi vardı, Ülkü vardı, ben vardım falan.
Evet.
Orada bir de kameraya çekiyorlar. Ben seni terslesem olur mu? Bana gelmiş sus be yapıyorsun.
Şaka o.
Ama şakası da komik değil kanka. Ayrıyetten mesela şey, ben vlogda bir şey konuşuyorum kanka gene. Gelmiş arkadan bir sürü şey söylüyor. Ben aslında orayı koymayacaktım bu arada. O parfüm sıktığın yeri falan.
Ne? E koymuşsun.
Çünkü o kadar çok boş yapmışsın ki. Kanka ondan sonra dedim koyayım bari kızın hatırı yani. O kadar çektik birlikte.
Çek mi dedim ben? Aa. Ay. Dur.
Kanka sen çek deyince zaten çekmiyorum ben.
Büyük kötülük oldu.
Beceriksiz.
Ya oldu işte. Hadi ya bir içerik bul çek.
Kanka ne içeriği bulayım? Bulsaydın röportaj çekelim diyorum. Röportajda da boş boş şeyler söylüyorsun.
Şu an beni kış kışkırtıyor musun şu an beni?
Gelsin Ülkü konuşsun abi, ciddi miyim? Kışkırtmıyorum kanka, kameralar kapalı.
Nerede kapalı?
Kanka ikisini de kapattım yani. Durdurdum. Öyle söyleyelim. Kapatmadım.
Hadi konu bul, konuşalım bari.
Kanka daha gülme artık, ciddiyim, gülme gülme.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Gülme abi ya. Her şeye gülüyorsun, yeter artık.
Sinirlerim bozuldu.
Değil abi. Bir şey soracağım ama yok ya, gülüyorsun sürekli. İstemiyorum abi, çekmek istemiyorum ya. Topla istemiyorum.
Şu an video açık değil mi?
Değil kanka, konuşabilirsin istediğin gibi.
Bakabilir miyim?
Bakabilirsin. Gel gel.
Çok güzel kışkırtmaydı.
Teşekkür ederim. Sen de hiç kışkırmadın. <laughs>
Umuyorum ben bak.
Oğlum beni kışkırtsa burada oturup ağlardım.
Evet evet.
Evet, bu ağlardı. Ama ben kolay kolay kışkırmam.
Evet. Niye abi? Bir saattir bak gene gülüyor ya.
Bana
Gene gülüyor yani, her şeye rağmen gülüyor abi.
Bana çok, çok etkili bir şey bulmamız gerekiyor. Kadından kışkırmamız.
Aa Defne biliyor musun?
Ha?
Artık al bismillah diye bir
Otursana.
Ha, oturayım.
şey.
Tamam.
Ha otur al şimdi.
Al bismillah diye bir şey yokmuş kanka. Otur al. Bunu ağlar ya. Bir de başka bir şeye ağlar.
Al bismillah.
Of çok yorgunum ben ya.
Evet.
Ay vallahi. Gelsene sen de Ülkü. Gel arkaya.
Gel otur. Gel.
Geleyim bari ya. Çok istediniz geleyim ben.
Gel.
Gel gel, çok istedim.
Yanıma mı otur? Güneş Bu yapma.
Kanka.
Yok. Yapma. Al.
Aferin aferin. Böyle devam. Böyle devam.
Mükemmel. Ee ne yaptınız?
Kanka şunu çek, otur işte.
Al mısın?
İşte o benim sözüm.
Evet sen anlat Ülkü, sen kaç yaşında başladın, nasıl başladın bu işe?
Sus be. Al.
Ben böyle dört yaşlarında falan çok oyunculuğa meraklıymışım.
Evet.
Sonradan böyle
Anne oyuncu olacağım ben.
şey şey anne dünyanın bana ihtiyacı var.
Beceriksiz.
Beceriksiz. <laughs> Buna da gülüyor. Bak bu sefer cidden kışkıracağım abi.
İyi.
Yavaştan videomuza son verelim o zaman.
Verelim.
Ben seninle bir şey konuşmayacaktım çünkü.
Evet.
Bu arada soruları hiç düşünmedim biliyor musun?
Arkadaşlar. Vallahi mı?
Yemin ediyorum sana bu soruları hiç düşünmedim abi. Vallahi mükemmeldi.
Şimdi arkadaşlar yorumlara yazın.
Ne yazsınlar abi?
Ee,
Ülküyü mü daha çok seviyorsunuz, Tuana'yı mı?
ee, yeni bir kışkırtma çekelim birisine.
Tamam.
Bu sefer kalabalık olalım ama.
Aklımdan birileri...
Kim olsun bu? Kim olsun yorumlarda bek- en çok...
Benim aklıma birileri geliyor ama.
Ama bakın böyle yaparsam ben kışkırmadım mesela.
Hı.
Benden daha dayanıklı insanlar da var. O yüzden çok kötü bir şey bulmamız gerekiyor.
Düşünülür, tartışılır.
Yazın ya.
Yorumlarda isim yazabilirsiniz kimi kışkırtmamızı.
Evet, kimi kışkırtalım?
E, karşısına da şey yazın işte, yani nasıl bir kışkırtma yapacağım.
Evet.
Okey.
O zaman yorumlarda bekliyoruz.
Evet.
O zaman sizleri öpüyoruz.
Bekliyoruz.
Lan ben diyecektim.
Artık bir dahakine biz Tuana'nın telefonuyla Tuana'ya kışkırtma yaparız. Var ya seni bir kışkırtırım.
Aynen. Evet o zaman şuraya hesaplarınızı bırakırım ben ya da yanlara bir yerlere bırakırım işte. Ülkü Hilal Çiftçi ve Defne Ersen hesaplarını bırakıyorum arkadaşlar.
<laughs> Kıla.
Videoya like atıp bir de şuraya bir şeyler yapın işte.
Şuraya, şuraya değil mi?
Şuraya, hayır böyle altta. Böyle uzunlamasına kanka.
Tamam işte şurası abone ol değil mi?
Bak şurada beğenin, şurada abone olun, şurada yorum yapın, şurada.
Ya şurası abone ol işte.
Evet tamam.
Evet şurası abone.
Evet. O zaman öpüyoruz sizlere.
Bir dahakine daha güzel kışkırtma yaparız.
Aynı anda al bismillah yapalım.
Al tamam. Dur benim şimdi.
Bir, iki, üç.
Al bismillah.
Al bismillah.
Çok saçma bir şey. Hadi bay bay.
Öpüyoruz sizi.
So frequently in love. You prefer it.